Merhaba arkadaşlar, ben Babacigi. Bugün e, More Creeps, More Creeps and Weirdos modunda biraz survival yapacağım. Böyle yeni bir dünya açalım. Bunu sil, create new worlds. Ewa olsun dünyanın ismi. Açılsın hemen. Şimdi bu mod e, oyuna bir sürü oyuna bir sürü yeni canavar ekliyor. Hem de bayağı bir fazla. Daha önce biraz baktım ve gerçekten çok zor. Ölmek çok kolay. Sabah sabah bile bir sürü canavar sana saldırıyor. İyi ki ağaçlık bir alanda doğdum. Fazla canavar yok etrafta. Bir şeyler oluyor. Tamam. İnşallah oyunum takılmaz ve bir şey öyle tuhaf tuhaf ilginç şeyler olmaz. Böyle oyuna fazla mob ekleyen oyun e, şey modlarda benim oyunum çok fazla sıkılıyor. Minecraft tuhaf bir oyun. Başka hiçbir oyun o kadar takılmıyor. Ya zaten F P S de çok ilginç. Bazen altmışa çıkıyor, bazen otuzda oluyor, bazen de on beş lira kadar iniyor. Keşke hep otuzda ya da altmışta falan olsa. otuz bile çok iyi zaten. Her şey çok rahat oluyor otuzda. Şimdi benim burada koşmamam lazım. Ben doğru düzgün hayvan bulunmuyor. Çok gıcık bir şey. Bu kadar çok ağaç kesmemeliyim. Artık taştan eşyalara geçebilirim. Gerçekten çok ilginç canavarlar gördüm. Bir tane deli profesör gibi bir şey var. Yukarıdan dev tavuklar atıyor. Vücudu tamamıyla G olan bir tane adam var. Çok ilginç ilginç canavarlar var. Uzaylılar mesela. Şimdi aklıma hiç gelmiyor. Zaten sürekli göreceğiz. Tabi burada benim oyunum peaceful'da değil değil mi? Değil. Bu oyunu easy oynamam lazım. Çünkü eğer normalde de hard oynarsam zaten direkt ölürüm. Tamam. Şimdi taştan eşyalarımızı da yapalım. Şu iğrenç kazmadan kurtulmak istiyorum. Ne güzel. Yine F P S düştü oyun. Sürekli düşüyor zaten. Tamam. Çalışma masası kalabilir. Benim için şu an önemli değil. Koşmayacaktım. Tamam, artık bu eşyaların tam... Oh! Yemek kaynağı. Yemek kaynağı o kadar zor bulunuyor ki bu dünyada. Ya da kolay bulunuyor, ben hiç bulamıyorum. Ya buraya. E, galiba oyunum biraz takılıyor.
Daha demin, daha demin domuza saldırırken beş F P S'ye düştü. Domuzlar kötü. Domuzlara her saldırdığım bir şeyler oluyor. Fazla hızlı koşuyorlar. Tamam, et sonunda. Evet. Evet, yine bir şeyler oluyor. Her domuz gördüğümde oluyor. Artık domuzlardan kurtulacağım. Git şuradan domuz. Tamam, şu anda üç tane et bana yeter. Pişmiş olmasın. Pişiririm yerim daha sonra. Şimdi biraz gezelim ve canavar bulmaya çalışalım. Galiba hiç suya canavar eklemiyordu. Şimdi e, Mo Creatures daha çok gerçek hayatta olan canavarlar ekliyor oyuna. Modlar. Ama bu gerçek hayatta olmayan egzotik egzotik şeyler ekliyor. Bu şey gibi. Bu şey ne ya? Eğlenceli canavar. Acaba ölecek mi? İçinden pil çıktı. Burası jungle mı? Jungle'a pek gitmek istemiyorum. Galiba her yol jungle'a çıkıyor. Yani daha çok istediğim şu kenar bir yerde mağara bulmak, daha sonra o mağaraya girmek. Squid. Squid. Şu ana kadar neredeyse hiç canavar görmedim. Ne kadar ilginç. O, o ne? Lollipop adam. Jabiciga.
Now, where is he?
Lollipop. Loli loli lollipop.
Oh.
Galiba sadece, sadece benden kaçıyor. Loli loli lollipop.
Ah.
Galiba saldırmaya geliyor, bilmiyorum.
Ah.
Bir şeyler yapıyor.
Oh dear me.
Tamam, öldü.
Ah.
Sen bir şey çıktı mı? Abi içinden hiçbir şey çıkmadı. Ne kadar kötü. Lollipop adam, lollipop falan çıkması lazım içinden. Kötü. Acaba bug falan bulacak mıyız? Ben crazy, ben bu oyunda daha önceden birazcık baktığımda bug buldum birkaç tane. Saçma saçma. Jungle ne zaman bitecek? Ben ne zaman mağara bulacağım? Ben mağara istiyorum. Jungle değil. O tavuk! İlginç sesler geliyor, korkmaya başladım. Galiba tavuk görünce de oyun takılıyor. Tavuk korkunç hayvan. O ne? Burada balon çıkaran bir yaratık var. Acaba bana saldırıyor mu? Evet. Tamam, öldü. Tavuk! Galiba bu oyun benim tavukları tavuklara vuramam için yavaşlıyor. Tavukları seviyor oyun. Tamam, ben de seviyorum tavuk, öldürmeyeceğim seni.
O deve. Deve mi o? Kaybettim. Deve bir anda yok oldu. Orada mağaramsı bir şey buldum. Nasıl bana mı öyle geliyor bulmadım. İskelet. Kötü. Buradan geçirmeye girmeye çalışacağım. Tamam. Galiba canavar sayısı arttıkça benim oyunum takılması da artıyor. Tamam, mağara bulmuşuz, sorun yok. Güzel. Gayet güzel. Ve orada iskelet var ve ben iskeleti hala göremiyorum. Ha orada. İskelet. Habırcigaba. Habırcigaba. Çok ilginç şeyler söylüyorum. Demir. Demir. Tamam. Beş tane iskelet buldum. Keşke kömür bulsam. Demir yerine. Ben bir şey göremiyorum. Ve kömürüm de yok. Oh! Hain creeper. Ölecektim neredeyse. Wow. Bir şey bana saldırdı. Oyunum dondu, kesin öldüm. Şöyle bir şey göremiyorum. Tamam. Kömür buldum. Peşimden gelen bir şey var mı? Ya sadece bir tane kömür bana yine o kadar yardımcı olur ki. Bir tane bile yani. Neyse. Acaba ölecek miyim? Oh be! Işık! Işığı seviyorum. Keşke brightness modu yükleseydim. Işık be! Hmm. Ne oldu?
Attention, attention, there is a battle castle near your position.
Burada tuhaf canavarlar var. Git sesleri geliyor. Şimdi galiba fırın yapmam, demirden eşyalar yapmam ve özellikle yemeklerimi ısıtmam gerekiyor. Yoksa öleceğim. sekiz tane demir. Şimdi bir tane daha demire ihtiyacım var ama. Kürek yapmayı veririm ben de. Küreği ne yapacağım? O bunu tekrar nasıl, nasıl geldi buraya bir anda? Çok ilginç. Hı, tamam. Şimdi bir çalışma masası. Çalışma masası nerede? Hmm, ne güzel. beş tane kazmam lazım. Tamam.
Furnace. Neden hep bu taraftan olur ki en, en son tarafta? İki tane kol. Özellikle öncelikle yemek. Şu anda yemek çok daha önemli. Ben burada kömür toplarım. İki tane daha torç yapalım şimdilik. sekiz tane de her neyse. Tam daha çok yukarı çıkmam gerekiyor. Biraz sonra çıkarım. Şimdi benim yemeklerim olmuş mu? Yemeklerim olmuş. Sıra demirlerde. Yeter herhalde bir tane ya. Yeter mi ki? Bir yemek. Oh be. Tamam yeter bu kadar. Şimdi benim canım dolsun. Canım dolmadan yukarı çıkmak istemiyorum ki pek. İşte şimdi tam önde bir tane iskelet çıkarsa o kadar kötü olur ki. İskelet için her türlü şey çıkabilir ama iskelet çıkmamalı şu an. Görünürde yok. Hmm. Tam şu an hiçbir şey gözükmüyor buralarda. Demir, derin demirlerimi alıp gelebilirim ve demir kazmaya devam edebilirim. Aslında o kadar demire de ihtiyacım yok ama. Sonuçta öyle Industrial Craft da büyüklü değil. Ki öyle Industrial Craft gibi şeyler. Yüklemeli miydim acaba onlar? Ama sanki bu yüklediğim şey bir sürü modda çakışıyormuş. Çakış, çakışma ihtimali çok büyük gibi geliyor. Tamam biraz daha. Ben de toplayayım. Bundan sonra bir yerde eğlenceli eğlenceli ısıtırım ben. Ben kendime ev falan yaparsam. Bir koyduğum şeyleri alacağım ve başlayayım artık mağarada, mağarayı keşfetmeye. Olmuş mu? sekiz tane olmuş. Yay. Şimdi demirden eşyalar yapalım. Şimdi kazma bayağı önemli.
Hmm, benim çantam ya galiba yakında fazla dolacak. Tamam, diğerleri şu anda önemli değil. Belki bu olabilir ama diğer şey balta şu anda önemli değil. Demirden ben kürek de yapayım. on beş tane demir var ama şu anda pek ısıtasım yok. Bunu yanıma alayım. Tamam. Geri kalan en azından şunlara bir torç yapalım. Rebek. Olmadan ben bir şey geçeceğim. Şuraya gidelim önce. En azından şu anda en azından şu anda kaybetme, kaybetmememiz gereken bir yer yok. Orada bir tane ışık kaynağı var. Benim torçum falan mı orada var? Evet. Çok ilginç bir yer burası. Bunları kazmam lazım. En azından bir altmış dörtlük demir olsa yeterince iyidir. Sürekli yeter zaten bana. İki tane demir zırh, iki tane de eşyalar. Sonuçta balta yapmayacağım için yapabilirim. Yaklaşık olarak. Bayağı kömür varmış. Bir tane kömüre ihtiyacım var. Hmm. Yeter bu kadar kömür. O, Old Mines buldum. Suge. O da Creeper eğlensin. Burada zombi, bu da, bu da zombi benimle eğlenmeye geliyor. Evet. Büyük ihtimalle burada yakında sandık bulurum. O sandığın içine koyarım zaten. Gereksiz eşyalarımı. Sandık yapmayı bir an düşündüm de. Sonra vazgeçtim. Old Mines'larda bana göre her zaman Gravel'ların arkasında güzel şeyler vardır. Yani her zaman öyle oldu en azından şu ana kadar. Bu seferlik sorun falan çıkmazsa yine iyi olacaktır. Öf. Ha, iyi takılmadım. Ne güzel. Rubik. Yapamadım. O zaman ben direkt kazarım. Hızlı daha hızlı olur. Böyle tek dokunuşta kazıyor zaten. Tekrardan şimşek sesleri geliyor. Neden? Ama o sesi kapatmalıyım. yüzde ikidesin sadece. Neden bu kadar çok ses çıkarırsın ki? Burası dik gözüküyor ama şuraya gitmek istiyorum önce.
Hmm, torçlarım bitti. altmış dört tane torç yapalım. Direkt geldi güzel. Hah, demir. Burası normal Maria falan mı iniyor? Herhalde pek ilgi çekici gelmedi şu anda bana. Benim, benim istediğim şu anda sandık bulmak. Sandığından eminim cix şeyler çıkacaktır. Ha, demir çıksa bile iyidir. Şu anki durumumda. Bu kadar, bu kadar iyi ki bu kadar erken Old Mines buldum. Old Mines pek bir işe yaramıyor sanki. Buldum, boşa mı gidecek? Eminim gitmediğim bir sürü yol vardır. Sandık! Oh be sonunda. İçinde ne olduğu benim için önemli değil. Sadece sandık. Tamam. Redstone iyidir. Şimdi Flint'e ihtiyacım yok. Buna, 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 buna ihtiyacım yok. Gravel, Gravel'a ihtiyacım yok. Buna ihtiyacım yok. Her yer şey dolu zaten. Tamam. Bunu alabilirim. Karpuz dünyada işime yarar. Gerçek dünyada. Pumpkin, pumpkin hiçbir işe yaramaz. Ekmek şimdi acıkınca yerim biraz sonra. Başka önemli bir şey yok zaten. Olsun. Gereksiz sistemlerimi boşalttım. O da iyidir. Lapis lazuli mi gördüm? Hayal görüyorum tamam. Lapis lazuli hayalleri. Hmm. Öf. Ama benim kendime ok yapmam gerekiyor. Ah, yine yanlış yaptım. Puh. Bunları da koyalım. Evet, artık yayımız da var. Yay. Şimdi canavarlarla kapışmaya hazırım. Gelin canavarlar kapışalım. Okum var benim artık. Burada galiba canavarlardan silah da çıkabiliyor. Biraz ezik bir silah benziyordu ama bilmiyorum tam. Normal tabanca. O diğer demir alabilecek miyim? Belki eğlenmezsem alabilirim. Yine lapis lazuli gördüğümü sandım. Çok ilginç. Suymuş, tamam. Bu sefer olabilir. Olabilir ve normal bir şey. Şu büyük ihtimal o elime gelecek diyecektim. Sen kal orada.
Orada eminim güzel şeyler yoktur. Gitmesi zor gözüküyor çünkü. Demir. Burası normal mağaraya mı açılıyor? Pek normal mağaraya gitmeye niyetim yok. Demiştim daha önce zaten. Buradan gitmişim. Tamam. Artık her yerden gitmiş oldum. Bunun dört tarafından da. Ne güzel. Kötü oldu biraz. Çok güzel. Çok mantıklı şeyler düşündüm. Valla. Tamam. Minecraft'ın eski, eski versiyonları olsaydı çok daha kolay öldürürdüm. Tarımalı tüfek gibi dalardım ona. Tamam. Ben nereye gideceğimi unuttum. Zaten bu tarafı görmüştüm ben. Hmm, tamam, burada bir sürü gidecek yer var. Şuraya gidelim. Burası çok daha uzak ve değişik görünüyor. Bana buralar her zaman değişik gelmişti ve burada onun ne işi var? Ne kadar saçma. Kesinlikle gideceğim. E, Gravel'lar eğlencelidir. Hayatımda Gravel kazmak, kazmak kadar eğlenceli bir şey görmedim. Bir de obsidian. O şeyin şurada parçalanması lazım. Tamam. Senin de. Ve senin de. Eyvah. Tamam. Oraya gidebilirim. Burada bir şey var mı? Her yer açılıyor. Güzel. Daha büyük mağara. Şunları koyalım. Bu tarafa. Böyle koymak ne işe yarıyor acaba? Şimdi torça koymaya devam edelim. Ben hala oyunun nedense peaceful olduğunu düşünüyorum ve daha demin iskelet gördüm. Neden öyle düşünüyorum ki? Hiç canavar yok. Tekrar geldim. Bir süre videoyu durdurmuştum. Ve şimdi biraz öylesine bir şeyler yapayım çünkü ne zaman videoyu durdursam ekran kararıyor. Ve bunu hiç sevmiyorum. İnşallah bu sefer kararmamıştır. Tamam, fazla sessiz olmamalıyım. Burada torch. Buralara gelmişim daha önce. Gelmediğim bir yer arıyorum. Gelmediğim bir sürü yer vardı benim. Nerelerde buralar? Evet, evet, buraya giderim diye bırakmıştım. Önce buraya gideyim ya. Buraya hep giderim diye bekliyordum. Hep burayı merak etmiştim hayatım boyunca. Demir. Gel, burada bitiyor.
Bitmiyor. Ha, yandaki yere çıkıyor. Güzel. Ve yandan gelip girerim ben buraya. Burası. Oha! Yeni mağaralara çıkıyor burası. Aşağıda da bir şey var. Önce bu tarafa gideceğim. Aşağıda fazla Jix. Her zaman aşağılar daha iyi olur ya. Neden olduğunu bilmiyorum ama daha Jix aşağılar. <clears throat> Ha bu arada aklıma gelmişken şunları da söyleyeyim. Ya bizim yeni, yeni kanalımız açılalı daha iki gün falan oldu. En azından ben bu videoyu çekerken iki gün olmuş oluyor. Ve yak beş yüze subscribe sayısı beş yüze yaklaştı. Özel ayrıca YouTube YouTube'daki sayfayı da çok fazla destek verdiniz. Size çok teşekkür ederim. Demir. Oley demir.
Miyav Demir.
Burada neden bittak? Yani karanlık. Sadece sadece torç yokmuş. Orada sandık mı var? Burada gördüğüm sandık mı? İnşallah değildir. Ha! Hayal görüyorum artık. Burası neresi? Sadece geldiğim yerlere tekrar gelmeyi pek sevmem. <clears throat> Tamam, burası ilginç geldi gözüme. Kaç tane demir olmuş benim? elli altı. altmış olsun şöyle. altmış. altmış üç olduktan sonra bir daha asla toplamayacağım demir. Gerek yok çünkü. Belki diğer bölümlerde Industrial Craft yüklerim. Bir şekilde yüklemeye başarırsam ve o yüzden demir toplamam gerekir. Ama Industrial, Industrial Craft yüklersem bu dünyada oynayamam. Büyük ihtimalle yüklemem. Aşağı. Tam iyice aşağı indik. Artık toplayacağım son üç demir. Hmm. Orada su var. Oraya girmek sıkıcı. Buraya gidiyorum. Biraz ilerlemeli miyim? Evet. Biliyordum Gravel'ların arkasından her zaman iyi şeyler çıktığını. Ben demiştim. Bence burası yeterince iyi.
Hı. Neyse ki buraya gideceğiz. Kapan. altmış üç demir. Bir sonraki demiri buradan toplamayacağım. Bir sonraki demiri topladıktan sonra zaten ilk bölüm biter büyük ihtimalle. Tamam, buradan toplayayım. <clears throat> Şimdi fırın yapacağım. Fırın yaptıktan sonra önce bir fırın yapalım. Buradaki demirler ısına dursun. Burada başka egzotik şey var mı diye bakayım. Bu egzotik yere girmişim ve altın buldum. Güzel. Buldum ilk altın. Ne kadar parlıyor, parıl parıl parlıyor. Bir çalışma masasına gideyim. Burayı kaybetmek, kaybetmek, kaybetmek pek istemiyorum. Hmm, ne güzel. Hmm, tamam yapamam. Çok mantıklı bir fikirdi, yapamam ama. O zaman bunlar altı tane olmuş. yedi tane olmuş hatta. Kendime bir kask yapayım. Başka üç. Tamam. O zaman ilk bölüm burada bitirelim. Bunların hepsi ısındıktan sonra ben ikinci bölüme başlarım. Ee, videonun, gel e, videonun gelmesini aslında istiyorsanız beğenin ve yorum atın. Bu kadar.